Evet kıymetli kardeşlerim, bugün size Hazreti Musa zamanında yaşanmış bir hikayeyi anlatacağım. Tabii insanlar, biz insanoğlu bazen çok büyük işler, çok büyük şeyler isteriz. Mesela çok paramız olsun, işte ne bileyim görünmez olalım, işte gelecekle ilgili bilgi sahibi olalım, geleceği her şeyi bilelim diye bazen böyle isteklerimiz oluyor. Tabi Hazreti Musa zamanında da adamın biri, ey Musa Allah'a dua et ben hayvanların dilinden anlayayım diye çok ısrar ediyor. Hazreti Musa gelip ikide bir yalvarıyor. Ey Hazreti Musa, sen Tur-i Sina gittiğinde Cenab-ı Allah'a yalvar, bana hayvanların dilinden anlama ilmini nasip etsin. Tabi Hazreti Musa kendisini adamdan kurtaramıyor. En sonunda tamam diyor, Tur-i Sina gittiğimde senin için dua ederim. Ve Tur-i Sina dönüşü adamı çağırıyor. Diyor ki tamam senin için dua ettim. Cenab-ı Allah duanı, duamı kabul etti. Sen bundan sonra hayvanların dilinden, yani ne konuştuklarından anlayacaksın. Adam hemen koşarak eve gidiyor. İşte ahıra giriyor. Ahırda bir eşeğiyle bir ineği var, öküzü var. Bunlar aralarında sohbet ediyor. İşte öküz eşeğe diyor ki ya senin işin kolay, sen burada işte kahyayı götürüyorsun tarlaya, orada akşama kadar serbestsin. Akşam sadece geri getiriyorsun. Ben ise öyle miyim? Ben sabahtan akşama kadar çift sürüyorum. Çok yoruluyorum. İşte çok sıkıntıdayım deyince tabii eşek de kendi aklınca e, öküze akıl veriyor o işten kurtulması için. Diyor ki öküz, öküz kardeş, o zaman sen şey yap, birkaç gün en azından dinlenmiş olursun. Kendine hasta numarası yap. İşte bu akşam sana verilen yemi de yeme. Sahibin yarın geldiğinde sen hasta görür seni. O zaman seni götürmez tarlaya, birkaç gün dinlenmiş olursun. Tabii bunu sahibi duyuyor zaten. Bunu duyan sahibi ertesi gün olunca geliyor, bakıyor gerçekten öküz eşeğin dediğini yapmış. Uzanmış, boylu boyunca yatıyor. Yemini de yememiş, öyle hasta bir şekilde durunca sahibi eşeği alıp götürüyor. O gün eşeği tarlaya koşuyor. Eşek akşama kadar tarlada tabii ki yorgunluktan, bitkinlikten perişan oluyor. Ahıra geldiğinde eşek kendi kendisine düşünüyor ki ya bu iş böyle olmaz. Yarın da bu adam, bu öküz hasta olursa sahibim beni götürüp çalıştırdığında ben perişan olurum. En iyisi ben bunu tekrar işine dönmesi için ikna edeyim. Diyor ki öküz kardeş bak, sen bu hastalığın bu şekilde devam ettirirsen sahibin seni kasaba verir, keser, kellen gider. En azından kelleni kurtarmak için artık iyileşmiş numarası yap. Hiç olmazsa kellen gitmez ama yorulmuş olursun diyor ve öküz bu şekilde doğru söylüyorsun, evet e, sahibim yoksa beni götürür keser deyip hemen yemini yemeye başlıyor, iyileşmeye başlıyor. Bu şekilde Sahibi diyor ki vay be, demek ki ben hayvanların dilinden anlamasaydım bu öküzü götürüp satacaktım. Bak bunların hilesini anladım. Çok büyük bir kârdayım diye düşünüyor. O gün mutlu bir şekilde, sevinçli bir şekilde yatağına uzanıyor. Tabii ertesi gün bahçede bu sefer tilki ile köpeğin, pardon, horoz ile köpeğin konuşmasını dinliyor. Horoz ve köpek konuşuyor işte. Köpek diyor ki ya ben birkaç gündür acımdan ölüyorum. Hiçbir şey yok. Sadece kuru ekmek veriliyorlar bana. Ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum deyince horoz ya merak etme diyor. Yarın zaten bizim kahyanın öküzü ölecek. Oradan istifade edersin, sana da bir parça düşer deyince kahya hemen şey yapıyor. Ya yarın öküzüm ölecek. O zaman ben hemen bugün, hemen ertesi gün olmadan öküzü götürüp pazara satıyor. Tamam diyor ya, bundan da kurtuldum. Çok şükür, yoksa öküzüm şimdi ölmüştü. Ben perişan olmuştum. Ertesi gün olunca bu sefer köpek horoza diyor, hani sen kahyanın öküzü ölecek, ziyafet çekeceksin dedin. Böyle bir şey olmadı. Kahya hemen öküzü sattı. Deyince merak etme, yarın kahyanın kölesi ölecek. Efendimiz de güzel bir ziyafet verir. O şekilde yararlanırsın deyince kahya hemen bunu duyar duymaz götürüp kölesini de ucuz bir fiyata satıyor. Ondan da kurtuluyor. Gelip diyor ki ya bu hayvanların dilinden anlamak çok güzelmiş bak. Yoksa öküzümden olacaktım, kölemden olacaktım, işte eşeğimden olacaktım, ne güzel, çok menfaati dokundu bana diye düşünüyor. Tabi ertesi gün olunca bu sefer yine dövüşüyorlar köpekle horoz. Ya hani sen bana yalan söyledin diyor horoza. Hiçbir şey olmadı. Kahyanın kölesi de ölmedi. Horoz diyor ben yalan söylemedim. Yarın kahya ölecek. Yarın kahya öldüğünde kahyanın hayrına yemek yaparlar. O zaman sen de karnını doyurursun deyince kahya yarın ben mi öleceğim diye düşünüyor. Eli ayağı birbirine dolanıyor. Doğru Hazreti Musa'nın yanına. Ey Musa, bu ne iştir? Ne yapacağım? İşte bu şekilde öküzümü sattım, şey sattım, sıra bana geldi deyince Hazreti Musa diyor ki ben sana demedim mi? Onlara fazla kulak asma. Bak eğer ilk gün senin öküzün ölmüş olsaydı, daha doğrusu öküzün hastalandığında onu kesip sadaka olarak vermiş olsaydın, evinizdeki kazadan beladan kurtulmuş olurdunuz. Sen gittin öküzü sattın, köleyi sattın, o kaza belada bu sefer sana vurdum. İşte bu hikayede aslında çıkaracağımız birçok dersler var. Birincisi eşekle öküzün arasındaki konuşma. Eşek kendi aklınca öküze yardım ettiğini zannediyor ama O gün akşama kadar kendisi yoruluyor. Demek ki bizler de başkasının işine karışmayacağız. İkinci olarak her söylenen söze kulak asmayacağız. Üçüncü olarak yine bizler sadaka vererek başımızdaki bela ve musibetlerden uzak kalmamız lazım. Bazen bizim de malımıza veya mülkümüze bir zarar gelebilir. Malımızdan, mülkümüzden eksilme olabilir. Aslında bunların hepsinin birer hayır olduğunu düşünmek lazım. Hakkımızda hayırlı bir şey olabileceğini de unutmamak gerekir. Cenab-ı Allah bizlere böyle kıssalardan hisse almayı nasip eylesin. Bugünlük kıssamız da bu şekildeydi arkadaşlar.